Birçok vatandaşımız gayrimenkul almakta zorlanıyor. Gayrimenkullerin artık fiyatları çok anormal düzeyde. E, vatandaşlarımız yatırım yapmak, gayrimenkul üzerinden de kendi birikimlerini değerlendirmek istiyorlar. E, büyük yatırımlar yapamıyorlar. Tarım arazilerini alıp bunlarla ilgili büyük tasarruflarda bulunamıyorlar. Küçük küçük tarım arazileri almaya çalışıyorlar. E tabii bu tarım arazilerinde metrekareleri biraz önce belirttiğim gibi bölünemediği için büyük miktarlarda oluyor. E arkadaşlar birleşip e, alalım dediklerinde yine ifraz söz konusu olamadığı için, hisselendirme söz konusu olamadığı için bir kişinin üzerine bu taşınmazlar tescil ettiriliyor ya da bir kişi üzerinden satın alınıyor. Aralarında bir inançlı işlem sözleşmesi yapıyorlar ama onlar da hep herkesin sonuç itibariyle tapuya güven ilkesinde olduğu gibi rahatlıkla hareket edememesine, yine bir davaya muhatap olma endişesi yaşadığı için bununla ilgili büyük sorunlarla karşılaşıyorlar. Onun için ben buna yönelik vatandaşlarımız, uyanık vatandaşlarımız tarım arazilerini hisselendirme yoluna gidiyorlar. Bunu nasıl yapıyorlar? Örneğin bir ölüme bağlı tasarrufla, bir vasiyetname ile vatandaş burada bazı mallarını bazı mirasçılara devrettiğini, muayyen bir vasiyet alacaklısı olduğunu söylüyor. Aynı tarlada birden fazla kişiyi mirasçı olarak atadığını bahsediyor ve dolayısıyla bunu da mirasın açılması, vasiyetnamenin açılması ve daha sonra da vasiyetnamenin tenfiziyle de tapuya tescilini sağlatabiliyor. Şimdi bir kere iki hukuki durum söz konusu. Birincisi, bazen buna yönelik tabii Toprak Koruma Kanunu çerçevesinde ya bu değerlendirilir mi, değerlendirilemez mi? İkincisi, ölen kişinin son arzularının yerine nasıl getirileceği noktası çok önemli. E böylesi bir çatışmada, böylesi bir ikili yapıda bizim hukukçular olarak bunu çok net bir biçimde değerlendirmemiz lazım. Şimdi birincisi tabii ki ölüme bağlı tasarruflar çerçevesinde o murisin, yani miras bırakan kişinin son arzusunun yerine getirilmesini sağlamak imkan dahilinde ise başat amaçtır. Ama bu amacın kanuna, ahlaka ve hukuka uygun amaç olması gerekir. Nitekim Medeni Kanun'un beş yüz elli yedinci maddesinde ölüme bağlı tasarrufun iptali gerekçelerinde şuna dayanırız. Tasarrufun içeriği, bağlandığı koşullar veya yüklemeler hukuka veya ahlaka aykırı ise de iptal edilebilir. Şimdi burada aslında biz vasiyetnamelerin ya da işte ölüme bağlı tasarrufların iptali müessesesi